Öyle değil.
Nasıl? Göster bir daha.
Göstereyim bak. İşte böyle. Bak.
Oluyor mu?
Bak yaptım. Harikayım ben.
Kaan'cığım. Kaan. Hazır mısın?
Gidelim.
Nurhayat Hanım.
Buyurun Onur Bey.
Dubai grubuyla toplantı istiyorum 9.30'da.
Peki efendim.
Anne, anne.
Efendim oğlum.
Ben hastanede yalnız mı kalacağım?
Hayır bebeğim. Ben her sabah, her öğlen, her akşam geleceğim yanına. Hem sen o kadar özel bir odada kalacaksın ki bütün doktor amcalar bile uzaylı gibi giyinip gelecek yanına.
Sen?
Ben de.
Beni merak etme olur mu?
Peki oğlum. Etmem. Alo.
Şehrazat Hanım, ben Nur Hayat. Holding'den arıyorum.
Buyurun Nurhayat Hanım.
Onur Bey Dubai grubun toplantıya çağırmamı istedi. Şimdiden haber vereyim dedim.
Öyle mi? Kaçta?
9.30.
9.30'da mı? Hay Allah, benim biraz işim vardı. 9.30'a yetişemem. Ben biraz gecikeceğim bugün.
Aa, öyle mi? Peki Onur Bey'e ne diyeyim?
Siz bir şey söylemeyin. En fazla 15 dakika gecikirim.
Siz bilirsiniz. İyi günler.
Norveç'e gideceksiniz diye çok korktuk Mihriban Hanım.
Buranı elə istəyirdim ki, elə bil bura mənim öz vətənimdir.
İyi ki geldiniz. Bir daha donör bekleyecek vaktimiz yoktu.
Uşağın vəziyyəti o qədər kötüdür.
Şehrazat Hanım'a söyleyecek cesareti bulamadım hiç. Ama siz gelmeseydiniz işimiz bitmişti. Buyurun.
Hı. Salam.
Merhaba.
Tanıştırayım. Mihriban Hanım. Dün gece geldi Bakü'den.
Hoş geldiniz.
<laughs> Xoş gününüz olsun.
Buyurun. İyi ki geldiniz Mihriban Hanım. Size nasıl minnettarım bilemezsiniz.
O necə sözdür? Mənim balam bu yaxşı oğlandı. Hadi gel qucağıma. Hə?
Gitsene oğlum.
Hadi gel. <laughs> Mənim adım Mehriban. Sənin adın nədir?
Kaan,
Kaan. Adın da özün kimi yaxşıdır.
sen niye böyle konuşuyorsun?
<laughs> Mən Azəriyəm. Sən məni anlamırsan?
Üzülme anneciğim.
Üzülme anneciğim. İyi olacağım dedi bana. Ben ona moral vereceğime o beni teselli etti.
Anası, o bilirsən necə yaxşı baladır.
Bilirim. Çok kuvvetlidir benim oğlum.
Bir ay sonra bütün bunları unutacaksınız Şehrazat Hanım. İnanın.
Çok sağ olun Atilla Bey.
Yapacağımız işlemleri biliyorsunuz ama yine de bir tekrarlayayım. Bugün Kaan'a kemoterapi başlatıyoruz. Aşağı yukarı 10 gün sürecek. Bu süre içinde Mihriban Hanım'ın iliğinden alacağımız kök hücreleri Kaan'a nakledeceğiz. Kemoterapinin sonunda tekrar kanına bakacağız. Kötü hücre görmezsek...
Görmeyeceksiniz. Benim balam yaxşı olacak.
İnşallah. Ben de inanıyorum buna.
Kaç gün sürecek?
3 hafta diye düşünelim. Ama 2 de olabilir.
Oğlum daha çok küçük.
Bak bugün yine güneş doğdu. Bu güneş yarın sabah da doğacak. Güneş bugün beni sana getirdi. Zaman neler getirecek bilmirsen. Sıhhat getirecek, saadet getirecek, ha?